Selamünaleyküm arkadaşlar. Ben Alihan Subaşı. Ee, bugün Tofaş videosu çekeceğiz. Arkadaşlar onu e, çok sevdim. Ben yeni yükledim ama çok beğendim oyunu. Arkadaşlar bu oyunda modifiye falan ediliyor. Driftleri falan çok güzel arkadaşlar. Size de tavsiye ederim. Ee, arkadaşlar isterseniz e, böyle kalkık böyle inik araba şeyi sevmezseniz şöyle de yapabilirsiniz. Bir dakika hemen şu araba ezmesimize. Şöyle de yapabilirsiniz arkadaşlar. Şöyle falan kalkıp yapabilirsiniz yani böyle inik sevmezseniz. Ben böyle seviyorum arkadaşlar. Bence bu çok iyi. Arkadaşlar oyunun e, şey çok gerçekçi ve çok güzel. E, aracın aracın direksiyonunu bile yani değiştirebiliyorsunuz. Çok güzel arkadaşlar. Size de tavsiye ederim. Oyunun ismi Tofaş Oyunları. Tofaş Oyunları yazdım mı orada hemen böyle bir araba çıkıyor beyaz. Tabi siz istediğiniz arabayı yaparsınız. Yanlışlıkla sinyal açtık. Arkadaşlar sinyal falan da var. Hemen göstereyim. Görüyor musunuz arkadaşlar? Diğerini açıyorum. Hepsini açıyorum. Arkadaşlar ben çok beğendim oyunu. Arkadaşlar e, şarkı açma yeri bakın. Şu sol tarafta e, şarkı açma yeri var. Ondan şarkı açabilirsiniz arkadaşlar. Arkadaşlar lütfen ama lütfen bize destek olmayı hala unutmayın. Arkadaşlar bu short videoları hariç videomuz iki oldu. İkinci video oldu bu. Arkadaşlar lütfen beni mutlu edin ya. Bir kere yüzüm gülsün arkadaşlar. Hiç yüzüm gülmüyor benim. Arkadaşlar araba pert gitti. Arabayı mahvettik arkadaşlar. Neyse hadi arkadaşlar bugünkü videomuz da böyleydi. Hadi görüşürüz.